Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Agar nokta io oynuyoruz. Agar nokta io ilk bölümümüz. Başlayalım. İlk videomda Happy Wheels çekmiştim. Şimdi Agar nokta io oynuyoruz. Apo ben. Oh. Yani paylaşamadılar beni. Neyse. Bu sefer büyüyeceğiz. Adam gibi oynayacağız. Heval. Ay. Kaçtık. Heh, yedim. Güzel. Arkadaşlar Agar nokta io'da böyle kendinden küçükleri yiyerek büyümeye çalışıyorsunuz. Şuradaki parçalarda size büyümenize daha da çok yardımcı yapıyor. Skor yüz. Hadi. İyice büyümemiz lazım. Daha küçük. Çok küçük. Patlıyor mu? Hop. Patlamadı. Hop, bizi bir. Daha da büyüyünce şu dikenli yeşil şeyler patlatıyor bizi. Size onu göstereceğim ilerleyen zamanlarda. Hiç kimse yok hacım ya. Aa, sıkıldım. Birini yemek istiyorum ama. Pardon, patlatacağım kendimi. Gördüğünüz gibi bu halde oluyor. Parçalar ayrılıyorsunuz. Aman gel. Gel. Ah ana. Hacım yeme beni. Aa, kaçın. Kaçın. Ah Miki. Miki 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 Miki. Şimdi büyüyeceğiz. Bunları gününü göstereceğiz. Bakın. Birleşme partisi yapacağız. Hah, ondaydık. Heh, şimdi gelin hadi. Gel. Gel köpek. Köpekçik, sana space atmazsam adam değilim. Gel buraya korkak köpek. Atamadım da space vallahi. Aha orada Zafer Kül. Külü. Şunu patlatacağım bakın. Patlatayım mı? Ha, ha. Ha, aha. Oyun değilsin. Hoppa.
O Arjantin hepimizi yer. Açın o zaman. Sesim biraz kötü çıkıyor olabilir. Boğazlarım ağrıyor. Kusura bakmayın. Aa. Cristiano sen yemek mi istiyorsun? Gel. Gel vereyim. Ha. <laughs> Aha büyüdük. Şuraya bir atalım. Oo güzel. Güzel büyüdük. Şu iki yiyelim lan. Ay Serhat geliyor. Oyun delisi. Çakma mı gerçek mi? Oy El Nusra. Kürtlerin diyor. Oy. Aman biz kaçalım. Argentina dördüncü vallahi hepimizi yer. Yolo. Aha büyüdüm. Ah. Birleştik. Oo. Kaç. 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 Kürdistan yedi. Hı. Heval. Oo, heval. Kaçalım. Hı. Hı. Hı hı. Aa, Kürdistan patladı beyler. Kürdistan'ın parçasını yiyelim bari. Hayır kaç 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 kaç. Kürdistan ikinci sıraya düştü. Heval birinci. Hmm, mor. İsimsiz mi? Çok küçükmüş. Aha sarı benden küçük mü hacım? Meryemcim he. Tamam. Abi kaç şundan. Şu kırmızıdan uzak durun. Tehlikeli madde taşıyor. Barut taşıyor. Tehlikeli barut. Aha P K K edin. Tabii ki hepimiz yapmak isteriz.
<laughs> Sonu ilginçmiş. <laughs> Aha. Abi, abi kaçın şu P K K'dan. Allah. Arjantin hepimizi yutar. Şu muzu patlatacağım geldi. Ha? Ha, şuradan sığarız, sığarız. Ha, ha, beni patlatmaya çalışıyor aklı sırasında. Aha kendisi patladı, kapak. Kapak, kapak. Sağ ol Meryemce. Teşekkür. Tak tak tak. Oh baby. Diğerini de yeseydik çok tatlı olacaktı. Nem nem nem. Ama yiyemedik. Kısmet değil. Omega. Omega'dan kaçalım biz. Şu ayıcığı da yiyelim. Ayıcık. Ayıcık. Apo ben. Çok güzel bir ismim var. Şunu yiyelim. Şunu yiyelim. Galatasaray yiyelim. Aha Meryemce yedi. Sağ ol Meryemce. Allah. P K K işte doğru. Ya. Şöyle duralım. Böyle hemen çabukça birleşiyor. Allah. Hacım birleş ya, ne olur bak. Hacım niye birleşme partisi yapmıyorsun? Hadi kutlayalım. Kürşat Atlıçeri. <laughs> Hop. Şu kurt birleşiyor yalnız, sıkıntı oluşturabilir o. Ha, olamaz artık. Aa Hasan. Hasan selam. Selam takım. Selam. Teşekkürler. Ah. Ah gel hepini yiyeyim. Yalaka. Yalaka olacak. Aha gel. O. Ver yiyeyim. Eyvallah. Ahmet. O sıkıştık. Dersim'le arada kaldık. Hmm. Heval bize verdi. Bu olmadı. Bu yaptığınız kötü bir şey. Altıncılığa kadar geldim, olmadı bak. Ayıp ettiniz. Olmadı kardeşim. Saymam. Bana ne? <laughs> Oğlum ya bin dört yüzlerdeydi ya. Skor bin dört yüzlerdeydi. Altıncılığa da girmişiz. Vallahi öyle olsun vallahi. Ha, skor. Ha, Türkiye beni yiyecek. Yolo.
Lo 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 Allah. Ne olur artık team. Doge. Doge'yi patlatak mı dostum? Beni yiyecek. Hem, hem takım diyorsun hem de beni yiyorsun. W W W. W Team. P K K. M Türk. Acıyorlar, kaç. Kaçtık. Tamam. Tamam. Oh. Aa, gel lan. Sen beni kovalıyordun. Abo bir feci büyümüş. Ne ara büyüdün? Neyse. Ben parçanı yiyeyim, yemek istiyorum, gel. Aha, beni sevişin. Sapık. Kürdistan. Kürdistan. <laughs> Orange. Hadi beni yesin de göreyim. Ha, Kürdistan selamun aleyküm. Ha Dersimli sen beni... Oğlum bu ne ya? Pozisyona girmeden öldük. Hacım Hasan. <laughs> Ben seni yemiştim galiba parçanı. İntikam almasın. Takım. Aha, Özbek. Özbekliyem. Dın dın dın. Apo ben, apo ben. Oo. Karabük. Oh, geber. Süper. Neyse arkadaşlar, bugünlük lan ne oluyor ha? Agar.io yeter. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Ha, bu arada arkadaşlar, Agar.io'nun serisinin devam etmesini istiyorsanız videolara gönderin bu isteğinizi. İstemiyorsanız başka oyunlara geçebilirim. Zaten geçmeyi düşünüyorum. Neyse. Görüşmek üzere. Videoyu beğenin. Abone olun. Bay bay.